Haşa tarikatlar kul eylediler. Maşrıktan mağrıba İslam kardeşken, onu tarikatlar el eylediler. Dinde, malda Müslümanlar sırdaşken, onu tarikatlar çal eylediler. İlk iki asrı peygamber övmüş sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncü asrı hem kısmen yermiş. Dört imamdan sonra mezhepler doğmuş, tarikatlar birçok yol eylediler. Nemrut ilahlığını ortaya koydu. Nice firavunlar hep ona uydu. Hallacı Mansur da enel hak dedi. Yine tarikatlar böyle eylediler. Ayetten hadisten verilen nassı, kelamcı istemez neylesin nassı? Kur'an hadis ise dinin esası, ama tarikatlar dal eylediler. Nurcu Süleymancı bilmem neyciler, her biri birine diyor öcüler. Kanlı kinli düşman kardeş bacılar, bela tarikatlar bul eylediler. Sen benim tarikattan olmazsan sen benim kardeşim değilsin diyor adam. Allahu Ekber. Bunların liderleri duymuyor mu bunları? Büyük kerametler varmış mürşitte. İnanan ahmaktır hem de müşrik de. Şeyh müride bilet keser cennete, burada tarikatlar kel eylediler. Hakiki bir mürşit peygamber varken sallallahu aleyhi ve sellem, ona tabi olmak hakkın emriyken, bunlar sapıklığı aldılar derken, buna tarikatlar gel eylediler. Allahu Ekber. Musa'nın ümmeti 71 fırka, 70'i sapıktır, birisi hakta. Hiçbir nebi söylememiş tefrika, insi tarikatlar mal eylediler. 72 fırka İsa ümmeti. Müşrikler anlamaz hakkı rahmeti. Biri hak üzere kalan mihneti, seçti tarikatlar nal eylediler. Son üç nebi ümmetinden bir fırka, hak üzere olur demiş Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ateşe pervane döner sapan da, yanıp tarikatlar kül eylediler.
Emri ilahiden kopup gittiler. Sünneti attılar, bidat tuttular. Masum peygambere isyan ettiler sallallahu aleyhi ve sellem. Narda tarikatlar öl eylediler. Birisi neyini aldı üfledi. Biri Süleyman'dan ağıt söyledi. Biri normal defi bile zilledi. Divan tarikatlar tel eylediler. Sanki biliyorlar gaybı batını. El aldılar gidiyorlar zahiri. Ahmaklar da yutar böyle zehiri. İblis tarikatlar bal eylediler. Allahu Ekber. Allah bozulmayın ben bozmam derken, harama helaldir dediler yerken. Dinde birleşiniz emri varken onu tarikatlar böyle eylediler. Allahu Ekber. Adem'den Ahmet'e biridi bu din. İki asırda kavi yürüdü bu din. Köhne fikirlerle bölündü bu din. Sapık tarikatlar kol eylediler. Tarikat ağacın dallarıymış. Kuş gelip konarsa hakkı bulurmuş. Tarikat ağacı çürük kurt yemiş, özü tarikatlar del eylediler. Tarikatlar sahte proje plan. Dinde hiç yeri yok, palavra yalan. Kurtulur kitaba ve sünnette kalan ama tarikatlar hal eylediler. Hakka yan bakarlar eğri gözünen. Sakın uyup yorulma ha dizinen. Dine bağlıdırlar sahte sözünen. Vay be, tarikatlar kıl eylediler. Dini bölenlere vurur yaradan. Bela taşar oldu bir bak deryadan. Tsunamiler. Tefrika yüzünden yanan dünyadan işte tarikatlar kul eylediler. İlk işi şeyhine dua ediyor. Ruhbanlara sen dur ben geldim diyor. Hurafayı gaye etmiş gidiyor. Küfrü tarikatlar sel eylediler.
Allahu Ekber. Belayı görür, belayı götürür, hayrı getirir. Haşa Nebi makamına oturur. Sümme haşa ilahlığa yetirir. Haşa tarikatlar kul eylediler. Selefi beşerdir, olur hatalı. Şu gönlümde kitap sünnet yatılı. Hak dururken bunlar koşup batılı, neydim tarikatlar al eylediler. Almaz olsunlar. Aşık Selefi.